Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir video yapıyoruz. Alfabeye göre bir gün geçirme. Alfabeye göre bir gün geçirmeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Bir saat sonra. Hadi bakalım başlayalım. Şimdiki listeye bakıyorum. Listemiz, şimdiki hedefimiz televizyon izlemek. Alfabeye göre bir gün geçirmemiz. Bu video çok güzel olacak eminim. Şunu al. Abi valla açılacak şimdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi değil, A, A harfine göre televizyon izlemek var. Netflix'ten film izlemek var. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hemencik başlayalım. Yalnız kısmamız gerekiyor. Alfabeye göre gün geçirmemiz aslında en güzelinden birisi olacak. Recep İvedik. Hadi bakalım. Film izlemek var. O zaman başlıyoruz.
Oğlum bu benim hesabım değil.
Her zamanki gibi önümüz kapatacak. Karşılaştırılsın yoksa kafaya çıldırırız. S M S var. O kim lan?
Hayır abi gitme abi. on beş dakika gelir.
Arkadaşlar bu kim? Bu kim lan?
Abi sen yelekli çıktın lan.
Neyse bir anlatmak istemiyorum olayını.
Tamam sen konuş ben.
Başladığımız halde bro yapacağız. Şimdiki dinamik olsun diye dinamik yapacağız. Başlayalım o zaman. O zaman o ne yapalım? O zaman bir iki tane yaptığımız şeylerden. Şimdiki hedefimiz balkon manzarasında bir gün geçirme. Daha fazla mutant video için abone olun ha. <gasps> Abi bulutlara bakın abi, çok güzel. Bulutların şekline bakın arkadaşlar, çok güzel. Neyse.
Telefonla konuşuyor numarası yapacağım. Arsaları sattın mı Adana'daki? Vallahi ne o Adana'dakileri şeyleri de yaptırırız. Adana, yine Antalya'ya yaptırırız da en son İstanbul'daki evleri satın almam gerek. Tamam. Lan iyice çıldırdım o zaman. O zaman şimdi videoyu burada bitirelim. Daha fazla böyle tatlı video için abone ol, abone.